Pasifik Okyanusu'ndaki ada devleti Tonga açıklarında deniz altındaki volkanlardan biri harekete geçti. Yüzlerce metre yukarıya püsküren lav ve küller şu an için tehlike oluşturmasa da patlamalar tsunami olasılığına karşı yakından izleniyor.
Pasifik Okyanusu'nda sıra dışı bir doğa olayı yaşanıyor. Tonga adası açıklarında deniz altında faaliyete geçen yanardağın püskürttüğü lav ve küller yüzlerce metre yükseğe ulaşıyor.
Can damage jet engines, so definitely you don't want to be in that plume or anywhere downwind that.
Fazla yüksek olmasa da tsunami riski bulunuyor. Bir de yanardağın üzerinden geçecek uçakların güzergahlarını değiştirmesinde fayda var.
Flying from White Island eruption, they don't seem to cause tsunamis very often, but it's a possibility.
Tonga adalarının çevresinde okyanus altında otuz altı yanardağ bulunuyor.